Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine lütfen dokunarak bildirimleri tüm olarak seçin arkadaşlar. Abone olsanız bile oradaki zil işaretine dokunup bildirimleri tümü olup olmadığına bir bakıp kontrol edin. Yoksa bildirim gelmiyor ve bir süre sonra sizlere bildirim gelmediği için YouTube sizleri abonelikten çıkarıyor. Bu ara fazlaca şikayet alıyorum. Derya Hanım, beni neden abonelikten çıkardınız? Bir saygısızlık mı yaptım der gibi, ama benim aboneliklerden çıkarma gibi bir şeyim yok sizleri. YouTube aktif olmayan kullanıcıları çıkarıyor arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Güzel bir modelle geldik arkadaşlar. Aslında model farklı yerlerde bu model kullanıldı ama biraz daha farklılaştırarak değişik bir tasarımla geldik. Bu renk numaramı belki merak eden olur diye elimde varken göstereyim. 312 Leylak markası renk numaramız. Bunu kullanacağım ben yine aynı renge. Şimdi modelimizi görelim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok naif, kibar, güzel bir çalışma oldu. Şimdi bu modelin yapım aşamasına geçelim. Arasına bu sefer normal, normal bir tığ battı gittim çimenine. Farklı bir şey yapmadım. 3 zincir çekerek vereceğim arayı verene kadar tığ battı yaparak gidiyorum tığ battı üzerine. İpimi tığ battısına sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekip yandakine kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip yandakine kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip yandakine kapattım. Bu şekilde tığ battı yaparak gidelim. Kaç tane verdiğimi söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olmuş. 3 adet zincir çekip yandakine kapattım. 11, 13 tane yapacağım ben. 12, 3 adet zincir çekip yandakine kapattım. 13. Şimdi bu noktada 8 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. 8 adet zincirime dönüş yaptıktan sonra 1, 2, 3. tığ battıya girip kapatıp bir yuva oluşturuyorum. 1, 2, 3 adet zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum.
Başına 3 alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde bir yaprak oluşturdum. 5 adet zincir çekip oluşturduğum son trabzana girip kapattım. Burayı sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. yuvada kapattım. Bu şekilde bir yaprak yaptık arkadaşlar. Şimdiki yapacağımız işlem, bir sık iğnesi yaptım. Örümcek yapıyorum. Çok büyük yapmıyorum örümceklerin boyutunu. Örümcek yaptım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örümceğin tepesinde kapattım. Bir zincir çektim. Yine çıktığım boyutta örümceğimi yaptım. Girdim yuvaya, kapattım. Bu şekilde bir dal hazırladım. Aynı boyutta bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Üzerine 5 adet zincir çekiyorum. Tekrar örümceğimin tepesine batıp 5 adet zincirimi kapatıp bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Çıkarken çektiğim boyutta yine örümceğimi yaptım. Yuvaya girip kapattım. Şimdi buraya kalan kısmına 3 veya 4 sık iğnesi yapıyorum. 2, 3 ve 4. Dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle giriyorum. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi? Buradan 3 adet zincir çekip yanda kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 3. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 4. Yani 13 tane tığ battı yapınca dönüp yuvamı oluşturacağım. Bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitliyorum. Başına da bir kez aldım. Düz yüzünden buradan örümceğimin ilk dalının tepesindeki o 5 zincirli alana girdim. 5 tane trabzan yapacağım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekerek bu 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çekip dönüş yaptım. İlk baş trabzan tepesine 7 zincirimi sabitliyorum.
3 zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir alıyorum. Bu 7 zincirli alanıma giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3. 3 adet zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2. 3. trabzan. 3 adet zincir çekip yuva içerisine girip kapattım. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3. 3 zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. Bu şekilde. Şimdi 3 zincir çekiyorum arkadaşlar araya. Başına bir alıyorum. Yine aynı noktaya girip 5 tane, pardon bu sefer 4 tane trabzan yapıyorum. 5 değil. 4 trabzan, başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 2 oldu. 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Buradan bu aradan girip kapatıp tepesine bir yuva oluşturuyorum. 3 adet zincirle dönüş yapıyorum. Yine buradaki yaprağım gibi, çiçek yaprağım gibi buraya da 3 yapraklı çiçeğimi yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 2, 3, 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 3 zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 3 zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. Bu şekilde. Şimdi 3 adet zincir çekiyorum. 4 trabzan yapmış idik ya arkadaşlar. 5. trabzanı da bu 3 zincir olarak yuva içerisine yeşil örümceğin içerisinde tepesindeki yuvada kapattım. Aşağı inmiş olduk. Şimdi buradan 3 zincir çekip diğer dalıma geçiş yapıyorum. Diğer dalıma sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Buraya yine 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip dönüp buradan ilk trabzan tepesine sabitliyorum. 3 zincirle dönüş yapıyorum. Yine buraya çiçekli yaprağımı yapıyorum arkadaşlar. İkinci trabzan, üçüncü, 3 zincir çektim, yuva içerisine girip kapattım. Dördüncü. 3 zincir çektim, başına bir aldım, girdim, ikinci yaprağımı yapıyorum. İkinci trabzan, üçüncü, 3 adet zincir çekip yuva içerisinde kapatıyorum. Dördüncü trabzan olarak çekmiş olduğum 3 zinciri birinci trabzan olarak sayıyorum. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 3 zincir çekip yuva içerisinde kapattım. Araya 3 zincir çekip başına bir alıp aynı noktaya girdim. 5 trabzan yapıyorum yine. 2, 3, 4 ve 5. 7 zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Bu aradaki o 3 zincirli aradan girip kapattım. 3 zincir çekip dönüş yaptım. Yine buraya da 3 tane yapraklı çiçeğimi yapıyorum. Hep aynı şeyler söylememek için. Burayı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Diğer yerlerde yaptığım işlemin aynısı oluyor. Oyamızın yapımı bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Şimdi modelimizi tamamlayıp gösterelim. Son yaprağımı yapıyorum. 3 zincir çekip yuvada kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.